Selamünaleyküm. Hak İnsani Yardım olarak Afrika'dayız. Çad'da gönderdiğiniz bağışları inşallah birazdan kardeşlerimize su kuyusunu sizin adınıza hediye edeceğiz. Sınırı Aş Bir Yara Sar projemiz devam ediyor. Su Hayattır projesi. Elhamdülillah kardeşlerimizi de bu köyde sizin de sebebiyle susuzluktan kurtarmış olacağız. Hocamız şimdi dua edecek. Ondan sonra kardeşlerimizle beraber kuyumuzu açacağız. Amin.
Allahümme inna nesta'inuke ve nesta'in.
Sene boyunca adak, akika ve şükür kurbanlarınızı kesiyor, videosunu size WhatsApp üzerinden gönderiyoruz.